Herkese selam arkadaşlar. Unity Rehberim yeni eğitim videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte bugün Physics class'ından Raycast fonksiyonuna bakacağız. Physics class'ından Raycast, aynen. Şimdi bunun olayı şöyle Raycast'in. İlk önce Raycast'te değil de bir Physics class'ına değinirsem örneğin. Physics class'ında bizim daha çok böyle oyunda etkileşim, işte çarpışma atıyorum. Ya attım şu an ama bu tür şeyleri Physics class'ından sağlıyoruz biz. Şimdi Raycast nedir konusuna gelirsek, Raycast fonksiyonumuz. Şimdi bizim Physics Raycast kullanırken şöyle bir mevzu var. Ben mesela atıyorum görünmez bir etkileşim çubuğu oluşturdum. Bu görünmez etkileşim çubuğunun bir objeye değdiği zamanki kontrolünü Raycast ile sağlıyorum arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim, o görünmez çubuğu biz physics.raycast ile oluşturuyoruz zaten. Şimdi bunu nasıl oluşturacağımızı öğreneceğiz. Bir de nasıl bir tepki, bir şeyler olacağını göreceğiz daha doğrusu. Tepki falan yanlış oldu ama. Şimdi şöyle mantığını anlatmak gerekirse ben Paint'ten ufak bir şey çizdim. Şimdi mesela bu bizim karakterimiz olsun, tamam mı arkadaşlar? Şimdi physics.raycast aslında böyle şu an bir ufak bir açıklama yaptım ama hani teorik olarak. Şimdi aslında olayı şöyle. Mesela biz bir oyuncuyuz burada. Bu oyuncu biziz, tamam mı? Biz yolda giderken bir tane objeyle etkileşime geçmek istiyoruz. Bu objeyle etkileşimimizi, yani oraya yaklaştığımızı anlamamız için böyle bu tür bir görünmez çizgi kullanıyoruz. Şu kırmızıyla gördüğünüz görünmez raycast çizgisi arkadaşlar. Raycast çizgisi diyoruz ona. Bu raycast çizgisi bizim ayarladığımız bloklara veya ayarladığımız objelere göre bize bir sonuç veriyor arkadaşlar. Yani atıyorum oyunlarda nasıldır? Eğer ki mesela ben kazmanın yanına gidersem atıyorum kazmayı E ile E'ye basarak alabilirsin diye bir menü çıkar, değil mi? Mesela kazmaya yaklaştım oyunda. E'ye basarak alabilirsin diyor mesela. Press E for işte pick up pick up <laughs> konuşamadım neyse. İşte kazmayı alabilirsin diyor E'ye basarak. Tamam, şimdi biz de bu sistemi yapacağız. Yani bir objeye yakınlaştığımızda onu tanımasını isteyeceğiz. Daha doğrusu özetlersek böyle oldu. Özetlediğimiz zaman. Olay bundan ibaret. Şimdi Raycast biraz karışıktır. Onun için size birkaç girdisinden bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar girdilere baktığımızda parametreler. Origin, yani bizim Raycast'imizin başlayacağı nokta. Zaten burada origin diyordur kendisi. The direction. Direction hangi yönde olduğu. Mesela şöyle düşünün. Bu 3 boyutlu bir düzlem. İşte benim karakterimin Z ekseninde mi? Bakın şöyle eksenleri de çizecek olursam daha iyi olur. Mesela Z ekseninde mi? Ondan sonracığıma Z ekseni şura oldu değil mi? Aynen. Z ekseninde mi? İşte X ekseninde mi?
X ekseninde şöyle çizeyim. X ekseninde mi? Tam şöyle olsun daha iyi. X ekseninde mi yoksa Y ekseninde mi? Yani buradan biz direction'ı girerek aslında hangi eksende bu çubuğun, şurada gördüğümüz çubuğun oluşacağını karar veriyoruz. Ondan sonra max distance zaten isminden anlaşıldığı gibi bu çubuğun sınırı. Yani mesela bu oyuncu neredeyken objeyle etkileşime geçebilirsin. İşte uzunluğu şu kadar mı? İşte şu kadar mı? Ne kadar bir uzunluk? Hani onun için. Layer mask aslında bütün olay şu layer mask diyebilirim çalışmasını sağlayan. Layer mask dediğimiz bizim objeleri böyle gruplandırdığımız bir şey. Layer sistemi. Layer sistemini size anlatmadım ama layer'ı, objeleri katmanladım. Zaten layer'ın Türkçesi katmandır. Objeleri katman katman ayırdığımızı düşünelim. Mesela bir obje. Tamam, bu obje olsun. Obje katmanıdır. Mesela bu obje katmanı. Bu mesela düşman katmanı olsun. Diğeri de mesela meyve katmanı, yiyecek katmanı veya food diyelim. F. Bu katmanları ayırıyorum ve diyorum ki eğer ki obje ise değdiğim katman, bu çizginin değdiği katman obje ise işte şöyle bir mesaj versin ekranda. Eğer ki D'ye ne demiştik? <laughs> Unuttum, tamam. Sanırım düşman demiştik. Evet, düşmansa işte değdiğim işte bir şeyler desin. Eğer ki değdiğim yemekse mesela E'ye basıp yiyebilirsin gibi bir mesaj çıksın önüme. Ben bunları physics.raycast ile sağlıyorum. Anladıysak yazılım kısmına geçelim şimdi. İlk olarak şöyle birkaç bir şey yapacağım. Şimdi biz player'dık burada, hatırlıyorsunuz değil mi? Şimdi bir tane 3D Object'ten bir tane sphere, yani buradan bir tane küre çıkartacağım. Şöyle getirelim küremizi. Küremi getirdim zaten, tamam. Şimdi küreyi bizim karakterimize biraz boyutladığımız zaman olacaktır. Şöyle karakterimin boyunda, yalnız karakterim şu tarafa mı bakıyor? Tamam. Karakterimi şöyle getirirsem, şu küreye boyutlandırırsam özellikle bir de çok hoş olacak. Tamam. Şurada olsun. Şimdi arkadaşlar zaten en son hatırlıyorsanız biz böyle bir tane mouse controller yapmıştık. Şöyle istediğimiz gibi hareket edebiliyorduk. Yalnız şu an sensitivity 0. Ondan hareket edemiyorum. Onu da şöyle bir yapalım. Awake deyip onu bir 1000 yapacağım. Ayarlayalım arkadaşlar ki sıkıntı olmasın sonra. Sense eşit 1000. 1000 yapacağım bunu. Şuradan da kapatmış bulunalım. Şu sense. Tamam. Şimdi arkadaşlar gelelim asıl mevzumuza. Physics.raycast. Şimdi physics.raycast aynı inputlar gibi hani Böyle tek başına kullanılmayan yapılar diyebiliriz. Bool'da kullanılıyor gerçi ama genel olarak if'lerle beraber kullanılan bir yapı olacak bizim için. Şimdi ilk olarak şöyle yapıyoruz. If diyoruz kesinlikle, hani böyle bir şey yapmaya çalışacaksak, hani objeyi değip değmediğini kontrol edeceksek if ile başlayacağız bir kere. If physics. Şimdi physics class'ını yazıyorum. Nokta diyorum. Raycast. Direkt raycast yazıyoruz buraya. Raycast, bakın zaten sarı bir şey çıktı. O zaman fonksiyon diyoruz direkt buna. Parantezimi açıyorum fonksiyonlarda hatırlıyorsanız. Şimdi burada ray ray diyor. Biz ray diye bir şey girmeyeceğiz. Origin giriyorum direkt buraya. Origin'imi ne olarak gireceğim? Şimdi origin dediğimiz bir şeyin başlangıç noktasıdır. Hatta koordinat noktasında, koordinat noktası değil, koordinat düzleminde origin 0'a 0'dır. Şimdi bizim başlangıç noktamız transform nokta position olacak. Çünkü ben bu physics nokta raycast'i direkt olarak player'ımın bulunduğu konumdan başlatacağım. Yani tam olarak şu ağırlık merkezi gibi bir yer. Evet, kütle merkezi veya tam olarak oradan başlatıyorum arkadaşlar. Ve parantezi kapatmıyorum. Buraya bir tane virgül koyup devam ediyorum. Siz de ilk defa sanırım bu kadar fazla parametresi olan bir fonksiyon kullanıyoruz. Şimdi vektör 3 nokta direction diyor. Vektör 3 direction. Bu direkt yönü. Yani ben burada çizdim ya renklerle. Bildiğimiz X'te mi olacak, işte Z'de mi, yoksa nedir bu? Y'de mi olacak diye bize soruyor. Zaten muhtemelen X'e koymayacağımıza göre şu an Z'ye koyacağız. Çünkü önümüze baktığımızda fark ettiyseniz Z eksenidir önümüze baktığımız eksen. O yüzden buraya geliyorum. Vektör 3 nokta forward diyorum. Z eksenini baz alır bu. Yani şöyle de yapabilirdik. Artık bunları ben geçiyorum biliyorsunuz diye. Vektör 3 Z eksen derdim buraya. Hatta şöyle birleşik yazardım. Z eksen eşittir vektör 3 derdim. New vektör 3 diyeceğim tabi. Yeni bir vektör 3 oluşturuyorum. Oradan gelirdim 0,0,1 derdim. Bu da aynı şey olurdu. Zaten hatta buraya gelip z eksen diyelim. İstiyorsanız aynı şey olsun yani, fark etmiyor arkadaşlar. Z eksen diyelim. Tamam. Sonra arkadaşlar bizden bir tane daha parametre isteyecek burada. Şu an hangi parametre istiyor? Ha, max distance. Max distance'a bir, zaten bu float'tur. Bu raycast'in, bir raycast'in maksimum gidebileceği uzaklık float olarak 5F diyeceğim ben buna. Siz istediğiniz gibi bir uzaklık yazabilirsiniz şeyine göre. Şimdi layer mask. Layer mask dediği şey nedir biliyor musunuz? Şimdi katmanlardan bahsettik az önce. Objeleri raflara koyarken, atıyorum bir kitabı rafına koyarken işte sanat kitabı, sonra felsefik kitap diye bunları katmanlara ayırırsınız, değil mi? Aynı mantık burada da var. Şimdi objeye bir tıklıyorum. Burada layer diye bir şey var. Layer defaultken herhangi bir layer'a şu an sahip değil. Buradan add layer diyorum. Layer'ıma gelip mesela diyorum ki burada enemy. Enemy diye bir tane katman. Hatta enemy diye tagımız var. Enemy olmasın.
Ne olsun? Enemies olsun. S ekleyelim. Enemies. Tamam, enemies diye bir layer oluşturduk şu an. Buraya gelip enemies layer'ını veriyorum. Şu an tabi children'larını. Burada soran soruyu çok umursamayın arkadaşlar. İleriki konularda belki değineceğiz. Parent child diye bir konu var da parent child'ı onunla alakalı bir şey sordu bana az önce. Tamam. Şimdi enemy tagını verdiğimizde bizim artık şöyle söyleyeyim, bu kübümüz enemy tagına sahip oldu. Enemy tagı değil de enemy katmanı. Artık bu bizim oyuncumuz düşman oldu. Ama bunu gelip tabii ki şuna vermemiz gerekiyor. Ben orada bir yanlışlık yaptım. Tamam. Şimdi bizim bu küremiz her daim düşman tagına sahip. Düşman katmanına sahip. Yani oyun oynarken biz bunu katmanlarına ayırıyoruz ya objeleri. Katman olarak düşman katmanında. Bu her zaman için bizim için düşman arkadaşlar. Öyle düşünebilirsiniz. Ve geliyorum buraya bir tane ilk defa göreceksiniz. Public Layer Mask diye bunu atıyorum. Layer Mask diyorum ve diyorum ki layer ismine de layer diyelim. Şimdi bu yaptığımız işlem bizim şuradaki layer'ımızı atamak için, enemy layer'ını atamak için. Enemy layer'ını niye atıyorum? Bizim küremizi tanısın diye atıyorum. Eğer ki zaten bizim küremiz burada tanınmazsa hiçbir anlamı kalmaz bizim şu yazdığımız işlemin. Sonra geliyorum, buradan bizden layer istiyordu. Hemen benim layer'ımın ismini yazıyorum. Yani şurada yazan layer aslında bizim için enemy'dir arkadaşlar. Enemy'yi burada tanıması için bu küreye attım. Şimdi if'imi açtım. Print düşman yazalım. Hemen düşman yazdıralım burada. Umarım şu layer mantığını anlamışsınızdır. Çünkü layer'ı daha önce anlatmadım. Yani bu videoda ufak bir değindik layer'lara. Tamam. Yalnız evet, önceki videodan böyle sınır koymayı unutmuştum. Bunu yoruma yazdım zaten ama. Tamam. Şimdi şöyle bir yapalım ya biz bunu Awake'te şöyle bir şey yapalım. Cursor nokta lock state. Bunları yapmanıza gerek yok. Cursor lock mode locked. Bir de cursor nokta visible false. Bunları sizin yapmanıza gerek yok. Ben bunları bir yapacağım. Tamam, şimdi yapacağımız işlem şu. Buradan player'ıma geleceğim. Ben yalnız mouse şeyin içine yazdım ama neyse, tamam, önemli değil. Main camera'ma geliyorum. Buradan layer'ı enemies yapıyorum. Yani enemy olan layer'larda bu kod çalışsın demek. Enemy hangi objede enemy layer'ı varsa şunda var. Hani ona baktığı zaman çalışacak. Şu an bizim görünmez çizgimiz aslında aktif. Bakın. Şu an bakın düşman diye bana konsolda yazdırıyor. Şu an mesela menzili 5 yaptım ya. Bakın gördüğünüz gibi 5 kadar yaklaştırdığım zaman düşman yazısı algılanıyor. Eğer ki 5'ten fazla çıktığımda bakın ne oldu, kesildi. Bakın dibine girdiğim zaman bu şekilde düşman diye algılıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Yani şu an şunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Ben burada player'ım. Benim şu an o physics.raycast var ya. O görünmez çizgim aslında tam olarak şu noktada. Şuradan okla bakın. Mavi okun baktığı yönde. Bakın. Şöyle şu şekilde.
Umarım anlaşılmıştır. Tabii bunu gelip şöyle bir şey yapacağız. Player'ı atadık değil mi buraya daha önce? Player.transform.position diyelim ki hani player'ın içinde oluştursun. Kameranın içinde değil. Bakın gördüğünüz gibi düşmanı şu an algılıyor. Mouse'umu çevirdiğim an algılamaya şu an <laughs> devam ediyor. Player.local position z eksen. Bu şundan kaynaklanıyor muhtemelen. Şu z ekseni değiştireceğiz. Bu z eksen çünkü vektörel bir şey. Vektörlerde nasıl diyeyim? Vektörlerde eksen her zaman sabittir. Mesela bu z ekseni ise ben arkamı da dönsem z ekseni şudur bizim için. Bakın z eksen her zaman şudur. O yüzden bu düşmanı burada biz görüyoruz arkadaşlar. Aslında benim dediğimle yine aynı şey. Ama vektör olarak yapmayacağız bu işlemi. Vektör olarak yaptığımızda zaten vektör ne demek arkadaşlar? Şu an x, y, z 3 tane vektörel bir ifade var. Yani burada her şey sabit. Bakın değişen bir şey yok. Gördüğünüz gibi y bura, z bura, x bura. Bizim yaptığımız işlem karakter döndüğü zaman eksenleri döndürmek. Eksenleri döndürmezsem zaten yine hata oluşuyor. Arkamı da dönsem düşmanı ben algılarım. Bu da hataya sebep olur. O zaman şöyle yazalım. Transform.right yazalım arkadaşlar. Transform.position nokta şey yazamıyoruz. Transform.right yazalım. Olur. Tamam, bu iş olur arkadaşlar. Zaten muhtemelen öyle bir şey yazamazdık oraya. Vektörel bir ifade olmazdı. Evet. Şimdi bakıyorum, bakın gördüğünüz gibi düşmana bakıyorum. Şu an herhangi bir durum yok. Bir saniye. Çünkü transform.right yazdım. Transform.forward yazacağım. Sınav haftasındayım. İyice kafa yandı herhalde benim. Fizik kimyadır. <laughs> Bir sürü kafam yandı. Evet. Birazcık idare edin beni. Kafam karışacak. Tamam. Şimdi bakın düşmana bakıyorum. Gördüğünüz gibi bu artıyor. Ama ben kafamı çevirdiğim an bakın artık artmıyor. Çünkü neden? Ekseni de döndürdüm. Ama burada vektör olarak bir işlem yapsaydım, ben burada sağa da dönsem sola da dönsem vektörel olarak işlem yaptığım için beni ileriye bakıyor olarak algılar her zaman. Çünkü neden? Vektörlerde ileri bakıyormuş gibi olurum ben burada. Ama ne oldu? Bakın şu anda bakıyorum, hop bakmadığım zaman bu değer artmıyor. Düşman yazıyor ya aşağıda, bu artmıyor. Baktığım zaman artıyor. Çünkü neden? Eksenler benimle birlikte dönüyor. Şu an z ekseni benimle birlikte dönüyor çünkü. Buraya transform.forward yazdım çünkü. Vektör 3 forward yazsaydım vektörlerde dönme yok. Bakın bunu unutmayın. Vektörler her zaman sabit. Vektörlerin değiştiği bir zaman yok. Yani vektörlerin yönü değişir, büyüklüğü değişir. Vektörlerin hani şu 3 gördüğünüz şey asla değişmez. Öyle düşünebilirsiniz. Ama transform da aslında vektörel bir ifadedir ama şimdi transform.forward dediğimde bu değişebilen bir ifadedir çünkü. O yüzden öyle düşünebilirsiniz.
Umarım bu konuyu anlatabilmişimdir, Raycast konusunu. Çünkü biraz karışık. Hani karışık da değil de fazla parametresi var. Mesela işte buraya 5 mi yazacağım, işte 2 mi? Ya da parametrelerin sırası ne? Bu arada parametrelerin sırası bu. İsterseniz video altında atarım. Şöyle kopyalayayım. Şu Query Trigger Interaction'ı kullanmayacağız. O yüzden şöyle şunu atıyorum ben size. Link açıklamaya koyarım parametreleri. Bu videomuz bu kadar. Physics.raycast umarım anlaşılmıştır. Bir sonraki videoda belki Physics.raycast ile ilgili bir çalışma yapılabilir. Hani öyle bir tür bir şey yapacağım arkadaşlar. Çalışma yapacağım sizlerle. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler ve iyi çalışmalar.